Ve Süper Lig'de yılın maçlarından biri belki de bitti Kadıköy'de Fenerbahçe ve Kayserispor. üç üç berabere kaldılar ve sarı lacivertler şampiyonluk yolunda altı maç kala acayip bir darbe aldı ve Galatasaray için şampi değilse bile hani şamp diyecek noktaya geldik herhalde diyebiliriz. otuz maç ve yetmiş iki puanla beraber zirvedeki puan farkı beşe çıktı. Galatasaray yetmiş yedi puanda, Fenerbahçe yetmiş iki puanda ve son altı maça doğru giriyoruz ama belki de şampiyonluğun, sezonun kırılma maçıydı diyebiliriz. Diğer tarafta Kayserispor artık küme hattının iyice üzerine doğru attı kendini. O Jakirovic hocaya da çok büyük tebrik etmek lazım. otuz maç, onlar otuz yedi puana geldiler ve on üçüncü sıraya kadar geldi Kayserispor. Acayip bir yükseliş hakikaten. Jakirovic Hoca ile beraber hele bugün aldığı puan hemen iki takımın ilk on birine, oradan da oyuna geçiyoruz. Buraya sekiz dokuz tane ana rotasyon oyuncusunun eksiğiyle gelen Kayserispor'dan net bir beş dört bir gördük. Beşli savunma sağda Gökhan Sazdağı, solda Nurettin, ortada Ali Karimi ve Baran Ali ile beraber. Önlerinde solda Mane, sağda Ramazan Civelek ve en önde Nazon on biri tamamladılar. Diğer tarafta Fenerbahçe'de Jose Mourinho'dan işlediğini zannettiği dört iki üç bir. Dörtlü savunma önde Fred ve Szymański ile beraber Talisca. Sağda Tadic, solda Maximin ve en önde En'Nesyri on biri tamamladılar. Onlar da Fenerbahçe tarafında. Şimdi abi sonda söyleyeceğimizi başta söyleyelim diyeyim ben. Fenerbahçe'nin hemen Haziran ayına bir kongre alması lazım. Olağanüstü. Hemen. Acilen hemen bu karar resmi olarak kulüp tüzüğü gereği falan filan hiç o resmi prosedürleri hemen ekarte edip Haziran ayına olağanüstü kongre alması lazım. Ali Koç ve Ali Koç'la beraber yedi yıl boyunca çalışan Fenerbahçe'nin yöneticileri, onlar sadece Fenerbahçe tarihinin değil, onlar sadece Türk futbol tarihinin değil, futbol çok dar bir kıstas. Onlar eldeki imkanlar ölçüsünde Türk spor tarihinin en beceriksiz, en başarısız, en basiretsiz, en yeteneksiz, yetersiz yönetimleri. Senden olmuyor abi. Ve olmayacak yani. Kardeşim hayat sana daha kaç tane mesaj versin? Yani gerçekten bu işin sonu yorumcuların bazıları goy goya vuruyorlar da hani Galatasaray'dan altıyı da yiyecek öyle bırakacak falan filan. altı mı yemek istiyorsun abi? Hani Galatasaray'dan Ali Sami Yen şeyde, Ali Sami Yen'de veya Saraçoğlu'nda fark etmez. altı mı yemek istiyorsun yani? Hayatın, kaderin, evrenin sana daha nasıl bir mesaj vermesi lazım kardeşim? Yani nasıl bir mesaj vermesi lazım yani? Hoca olarak Jose Mourinho'yu getiriyorsun. Kurulan kadronun değeri iki yüz elli milyon euro, Galatasaray'la eşdeğer gözüküyor. Transfermarkt değeri tabii bunlar. Ama genişlik olarak Galatasaray'ın iki katı daha geniş ve nicelik olarak daha derin bir kadro.
Bugün oyuna son giren iki adam bak. Son giren iki adam, hani İsmail'i saymıyorum. Oğuz'la Kostić girdi abi oyuna. Oğuz Aydın ve Kostić. Yani birini Trabzon'a, ötekini Beşiktaş'a versen yarışırlar belki yukarı. Yani ikinciliğe falan yarışırlar yani. Yaklaşık yirmi üç tane ilk on bir oyuncum var. Bak yirmi üç tane. Bugün sahadaki ilk on bir. Diego Carlos on beş milyon euro ha. Diego Carlos'a devre arasında on beş milyon euro. Sezon sonu bir de Amrabat'ın on beş milyon eurosu var. otuz. otuz. Bu kulüp hisse satıyor arkadaşlar. Seneye de biz düzeliriz ya. Seneye Fenerbahçe dört yüz milyon euroluk kadro kuracak. Nereye dört yüz milyon euroluk kadro kuruyor abi Fenerbahçe seneye? Hele hele eğer stat yapılacaksa seneye bak Florentino Perez Real Madrid stat yaparken transfer yapmadı. Mbappe'yi de free'den aldılar zaten. Yani bu sözleşmesi bitmişti abi Mbappe'nin. Onu da oradan çektiler. Stat yapılana kadar ve bu süreci içerisinde bittikten sonra bu yaz para harcamadı Real Madrid. Belki de en fazla parayı Arda'ya vermişlerdir bu süreçte. Arda Güler'e. Sen de stadı yapacağım, şöyle proje, böyle proje falan diyorsan zaten seneye senin bundan daha derin, daha bak daha pahalı kadro kurulabilir. Ama bundan daha derin kadro kurma şansın sıfır. Çünkü çok net en az sekiz on kontrattan da çıkmak zorundasın abi. Bu da bir döndürülebilirlik, finansal döndürülebilir bir şey bu arkadaşlar. Döndürülebilir bir şey değil. Daha doğru toparlayayım. Ali Koç da olsanız Harvard mezunu, işte Nezihi Barut var, Hamdi Akın var, Acun Ilıcalı var. Çok paralı bir yönetim. Fenerbahçe'nin zengini bitmez. Murat Ülker'in hibe ettiği parayla Afrika'da ufak bir ülkenin gayri safi milli hasılasını karşılarız yıllık. Ama netice, mesele herkesin inancı kendine. İstediğiniz şeye inanabilirsiniz abi. Ben kadere inanırım ama. Çok net bir şekilde artık göklerden gelen mesaj sana bunun olmayacağını söylüyor kardeşim. Seninle olmayacağını söylüyor. Hiçbir şartta şampiyon ola. Ya bugün Kayseri'nin attığı son gol iki bin yirmi iki yirmi üç sezonu İstanbulspor'un attığı son gol. Şartlar bile aynı ya. O günde İstanbulspor Fatih Tekke'ydi o zaman. İstanbulspor'un teknik direktörü Fatih Tekke'ydi. İstanbulspor kesin küme düşer denilirken Fatih Tekke inanılmazı başarıp ligde tutmaya çalışmıştı. Şey yapmıştı. Ligde tutma yarışında yarışıyordu yani. Kümede kalmaya çalışıyordu. İnanılmaz kötü bir kadro hem de. Ardından Fatih Tekke'nin o İstanbulspor'u saçma sapan iki gol atıp, ha bugün gene Kayseri'nin attığı goller bayağı gol he. Orada üçüncü goller Eze'nin golü, hem hani Eze'nin attığı gol hem de son dakikada Talha Sarıaslan'ın attığı gol birebir aynı abicim. Hayatın daha sana nasıl bir mesaj vermesi lazım abi?
Arkadaşlar bazen bir yerden çıkarsınız. Bir eve bir yeni bir iş başvurusuna gidersiniz. Evden tam çıkarsınız. Bak yeni işe gidersiniz. Yeni bir iş başvurusu. Yeni bir mesleki bir, e, bir şirket değiştirirsiniz. Yeni bir işe başlarsınız. Evden çıkarsınız abi, ayağınız takılır. Yere düşersiniz. Kalkarsınız. Bir yere kadar gidersiniz. Cüzdanınızı unuttuğunuzu fark edersiniz. Geri dönersiniz. Dışarı çıkarsınız. Tam taksi çevireyim, otobüse bineyim bir şey. Kaçırırsınız o arabayı. Lan gitme diyor sana. Gitme, gitme, gitme. Gitme diyor. Sana da diyor ki artık Ali Koç bırak diyor. Bırak, bırak. Bırak, insanlar rezil oldu. İnsanların yaşamadığı kepazelik senaryosu kalmadı. Yani absürt olarak kalan tek şey Galatasaray'ın altı sıfır yenmesi ya. O da oluyordu ha kupada. Kupada oluyordu yani. Biraz becerikli olsa Galatasaray oyuncular ön tarafta bir tane bir içeriye atıcısı, bir işte çok fit bir Mertens, bir Icardi, Icardi biri denk getirseydi o, o, o oyunun ön tarafında atak sonuçlandırıcı altıyı da yiyordun Galatasaray'da. Birazdan taktiksel boyuta da geleceğim. Ben bu sezon özelinde Ali Koç Haziran'da kongre kararı alsın derken asıl payeyi kesinlikle Mourinho'ya bak. Mourinho bir. Sana daha ebenin artık nikahı be abi. Artık ebenin nikahı derler adama yani. Dalga mı geçiyorsun kardeşim sen? Bu kadroyla bu kadro bugün Kayserispor'un eksiklerini sayıyorum abi. Kartal Kayra Yılmaz, Miguel Cardozo, Mehdi Bourabia, Hasan Ali, Bahoken, Akah, Kolovetsios, Hüseyin'i. Bunlar yok. Bir de Arif Kocaman ki o da ana rotasyondadır. Yok yani bunlar. Sahada bir ilk on bir var. Arkada stoper yok. Stoper yok. Bak Nesyri kafacı, Talisca kafacı. Zaten her topu havaya kaldırdı Fenerbahçe. Skriniar geliyor. Oyuna Dzeko'yu attın. Arkada Karol'ün Atama falan. Karol Atama omuzlarına geliyor bunların ya. Ya son dakikada Kostić topu kesiyor. Talisca ile Çağlar topu birbirine bırakamıyorlar abi. Üç defa geliyor Kayseri. Üç tane gol atıyor. Bu goller mükemmel bak. Kayseri'yi ağzımı açmıyorum ki. Kimse yanlış anlamasın ha. Yani Kayseri üç kere geldi üç gol attı demiyorum. Goller hakikaten çok güzel gol. Ama bugün Jakirovic ya destan destan bu bir puan. Bak destansı bir puan bu yani. Bu inanılır gibi değil arkadaşlar. Oyuna sonradan giren Kayserispor'da oyuna sonradan giren isimler. yetmiş altıncı dakikada oyuna giren Kayra Cihan iki bin yedili abi. seksen birde oyuna girip doksan artı birde üçüncü golü atan Talha Sarıaslan iki bin dörtlü. Mehmet Eray Özbek, ne alaka lan Dursun Özbek'in <laughs> o da iki bin üçlü. O da doksan artı ikide girmiş. Başka da hamle yapmamış Jakirovic. Öbür tarafta Fenerbahçe'nin oyuna giren oyuncuları burada. Oğuz, Kostić, Dzeko, Çağlar, İsmail ki Çağlar, Dzeko'ya falan birazdan sahaya dalıyorum merak etmeyin. Oyuna girmeyenler. Bak bugün oyuna girmeyenler. Cenk Tosun, Yusuf Akçiçek. Muhtemelen hani İtalya Premier Lig konuşulmaya başlanmıştı bile. Yusuf Akçiçek, İrfan Can Kahveci girmiyor. Amrabat yok. Djiku maç kadrosunda yok. Becao ile Oosterwolde de sezonu kapattılar. Hadi onları saymayayım.
Sana daha Kayseri'yi yen diye, Samsunspor'u iki maçtan birinde yen transfer yasağı olan Samsunspor'u iki maçtan birinde yen diye daha ne versinler abi siz yani ha, salak olmanız lazım artık bunlara ters yorum yapmak için yani. Hani yorumcuların da var öyle gerzek fikirleri olanlar var ya, bir grup aptal. Samsun'un ahı, Samsun bir kere ah aldı falan filan. Samsun'un suçu ne abi? Jose Mourinho iki yüz elli milyon euroluk kadroyla iki tane ilk on bir çıkacak takımla iki maçtan birinde Samsun'u yenemiyorsa. Utanacaksın. Yerin dibine gireceksin. Def olarak Al Kadişah'a mı gidiyorsan nereye doğru gideceksin abi sen bugün Jose Mourinho bugünkü görevin şu. Basın toplantısında istifa etmek, ilk Portekiz veya ne zıkkımın kökü uçağına binip def olarak Al Kadişah mı? Neresi seni alıyorsa gideceksin abi sen. Ben her videoda söylüyorum, ben yabancı hocacıyım abi. Ben yabancı hocacıyım. Elimde olsa Süper Lig'deki bütün takımlara yabancı hoca getiririm. Ama Mourinho değil. Kıstaslı yabancı hoca. Performans verecek. Thomas Reis'i ağzımızı açıyor muyuz? Stoilov'u ağzımı açmıyorum ben. Jakirovic. Şey, Bodrum'un hocası Morais. Ağzı bak. Morais'ten şey nerede? Kayseri. Kay Jakirovic'ten Morais şey Kays Kayseri ile Bodrum nerede? Jakirovic'le Morais geldi de ikisi de kümedeydi. Kümeye kim geldi abi? Sami Uğurlu'nun yerin dibine soktu Alanyaspor. Pereira falan toparlayamaz. Sivas Hatay'ı düşüren Rıza Hoca bir de Sivas'a gidiyor. Şimdi Sivas'ta düşürüyor. Hocam öyle olmaz. Son üç dört maçta Rize'ye git, Rize'yi de düşür. Ama Mourinho gibi son kullan... Bak ben mesela benim Mancini ile ilgili de fikrim aynı. Hani Galatasaray'la adı geçer muhabbeti yapıyordunuz ya. Ben bu profilde yabancı istemem. Solskjaer'e başım gözüm üstüne abi. Ole Gunnar Solskjaer ve ekibi, Erling Mo ile beraber o ekip başım gözüm üstüne. Bu adam West Ham'la bile anlaşamadı arkadaşlar. West Ham'la, West Ham'la. United, Chelsea bununla görüşmek. Chelsea ile adı falan geçirtti bu basındaki arkadaşlarına, İngiltere'de, İtalya'daki falan arkadaşlarına ismini geçirttirdi. Şeyle Chelsea ile Messi, Chelsea Enzo Maresca'yı aldı abi hoca olarak. Maresca'ya gitti Chelsea. United Ruben Amorim'e gitti. İnanılır gibi şey. Fulham'la falan mı adı geçiyor artık Mourinho'nun bilmiyorum da. Fulham'a falan da gel. Fulham'a da çal. Marco Silva kadar da hoca değil. West Ham David Moyes kadar da hoca değil. Ne bileyim attım şu an. David Moyes de Everton'a gitti. Everton'ın adı geçiyordu Mourinho'nun. David Moyes toparladı. Mourinho toparlayamaz. Mourinho'nun Süper Lig standartlarında bile winner bir hoca olma ihtimali kalmadı arkadaşlar. Bunu üzülerek ve onun sadece futbol değil, Türk yani dünya spor tarihinin yirmi birinci yüzyıldaki en büyük ikonlarından birinin olduğunu söyleyerek bunun bilincinde olarak söylüyorum bunu. Çok net. Fikrim bu. Futbol falan değil yani spor tarihinin yirmi birinci yüzyıldaki en büyük ikonlarından biridir Mourinho ama bitti. Bittiğini kabul etmezsen tokat Allah tokat yersin. Devamlı hayat böyledir abi. Böyledir yani.
üç iki öne geçiyorsun. Rakip oyuna henüz reşit olmayan birkaç arkadaş giriyor. Ve zaten üzerine gelecek gücü olmayan Kayseri, yani şunu Aykut Kocaman falan yapsa var ya, Serdar Ali Çelikler sapanla falan basardı şeyi, basın toplantısını. Bak sapanla falan basardı bazı Serdar Ali Çelik ve dört beş tane daha yorumcu öyle. Aykut Kocaman, İsmail Kartal. İsmail Kartal burada üç iki öne geçip bu Kayseri'ye karşı Çağlar'la İsmail'i atıp korkup geri kaçıp o geri kaçtığı ilk anda da golü yiyip şu maçı üç üç verseydi var ya, basarlardı o basın toplantısını bugün o atıp tutan yorumcular. Ali Koç kongreye gidecek. Jose Mourinho bugün istifa edecek. Ali Koç'un kongreye gittiği senaryoda da ben Acun Ilıcalı'nın başkan adaylığını falan koyacağını düşünüyorum zaten. Ama gelelim oyuna. Jakirovic ne yaptı? Şimdi abi. Zira Türkiye Kupası eşleşmesinde Galatasaray ve Fenerbahçe eşleşirken bu aslında Fenerbahçe'nin, yani kurallar ilk çekildiği zamanı hatırlayalım. Türkiye Kupası kuralları çekildiği, çeyrek final kuralları çekilirken Fenerbahçe Galatasaray'ı istiyordu. Ve istemekte de haklıydı yani. Galatasaray'ın oyunu çok düşüşteydi. Hala üçlü, dört iki üç bir o bulamamıştı Okan Hoca yani çok kötü gidiyordu takım. Osimhen'in sırtında gidiyordu Galatasaray. Arkada işte Muslera biraz toparlayacak. Davinson her şeyi süpürecek falan. Ama kötü bir Galatasaray vardı yani. Zaten on bir puandan üçe inmişti fark. Ardından Türkiye Kupası'nda o kurayı isteyen Fenerbahçe'de o sırada oyununu oturtmuş, çok güçlü, skoru koruyabilen, oyunu kendi istediği şekle, kendi istediği tempoya toplu ya da topsuz getirebilen bir seviyedeydi. Türkiye Kupası finali geldiğinde Galatasaray Beşiktaş'a kaybetmiş. Ligdeki puan farkı üçe düşmüş. Bütün momentum Fenerbahçe'deyken bir de maç tek maç ve Kadıköy'deydi abi. O maç belki de sezonu değiştirdi. Belki de şampiyonu tayin etti arkadaşlar. O maçta Galatasaray Fenerbahçe'yi oyun olarak ezdi. Maçın hakkı sekiz iki. Kadıköy'de sağdan sildiler. Sopa ya futbol sopası attılar falan. Mesele bu. Bunlar doğru ama mesele bu değil abi. Taktiksel olarak. Fenerbahçe oyununu oturttuğu rakiplere artık Fenerbahçe kaybederi, oyunda geri düşe geçtim. Çok zor gol yer hissiyatını bile kazandırdığı üçlü savunma temelli çok güçlü, çok diri yapısını o maçta kaybetti ve bozdu Jose Mourinho. yüzde yüz yönetim telkini olduğuna eminim. Bak yemin edebilirim ama kanıtlayamam. O maçtan sonra hocam dörtlüye dön, Talisca'yı oynat falan. Orada Fenerbahçe oyun yani oyun gücünü bozdu. Oyunu bireyselleştirmek için dört iki üç bire döndü. Ve oyununu zayıflattı abi. O sırada Galatasaray o maçta Okan Hoca'nın yaptığı bir planla Frankowski'yi falan çekerek, Kaan Ayhan'ı sağ beke atarak veya Şallay'ı, hani iki tane savunmacı hırpalayıcı bek. Net dört iki üç bir Lemina Sara Torreira'nın bir tarafında Barış, Osimhen ve Yunus Akgün'ün dönüşü ki oradaki trik hala Yunus'un dönüşü, ben onu söylüyorum. Galatasaray'da böyle bir dört iki üç bir ve öyle bir oyun farkı çıktı ki ortaya. Son düzlüğe doğru giderken Fenerbahçe say- Fenerbahçe maçı sayesinde Kadıköy deplasmanı kupadaki Türkiye Kupası'ndaki Kadıköy deplasmanı sayesinde Galatasaray şampiyonluk oyununu buldu. Fenerbahçe güçlü oyununu daha zayıf hale getirdi. Sırf o derbide o kadar ezildiği için. Bütün bunların sebebine Başakşehir Türkiye Kupası'nda bir tane daha fazla sarı kart gördü. Hayat hakikaten filmden ötedir abi. Filmden çok öte bir şey yani. O eşleşme orada o Başakşehir görüyor. Okan Hoca sıfır sıfır işaretini yapıyor. Gidiyor Galatasaray ikinci oluyor. Eşleşiyorlar ve oradan buraya geliyor iş. Fenerbahçe'nin güçlü üç dört bir ikisinin dörtlü savunmaya dönüşündeki eksileri artıları ne abi? Çok temel, çok derine hiç girmeye gerek yok. Üçlü savunma oynarken Skriniar parlıyordu. Bugün berbat. Maçın en kötülerinden biri. Diego Carlos üçlü savunma için alınmıştı. Dörtlü de var ya, yani alternatif bile zor olur. on beş milyon euro. Bunu devamlı hatırlatacağım. on beş milyon euro Diego Carlos. Skriniar, Yusuf Akçiçek inanılmaz parlamıştı ve muhtemelen ya Premier Lig hani ya da en kötü ihtimalle Serie A'da böyle orta orta üst seviye Fiorentina falan yapacaktı belki de. Yusuf hani takım ismini attım profil olarak. Yusuf Akçiçek parlamıştı. Skriniar parlıyordu. Mert Müldür hem kanat bek hem sağ stoper olarak parlıyordu. Osayi Samuel ve Kostic zaten kanat bek olarak işlevlerini çok daha iyi yerine getiriyorlardı ve üçlü savunma takımıydı bu. Ortada Amrabat. Amrabat kötüyse İsmail atabilirsin. Onu hiç tercih etmiyor hoca. Sakat devamlı çünkü İsmail. Fred, Szymański. Szymański'yi geri çekip Talisca'yı da öne attığında zaten hem skor hem tempoyu alıyordun. Önde de Nesyri tek santrafor oynayabilecek kabiliyetlere, fizik durumun hakikaten yani C Z N, embesili falan yani bu tabirler, bu dalga geçmeler boşuna değil arkadaşlar. Nesyri'nin fizik yani kafa top gö, top vücut koordinasyonu bitmiş yani. Bitmiş. Bir aydır bitmiş ama. Yani milli arayla beraber Mart milli arası ve sonrasında Galatasaray maçıyla falan bitmiş mi Nesyri yani fizik olarak. Nesyri de tek santrafor oynayabilecek meziyetlere sahip olmadığı için Dzeko'nun bağlantısıyla bir adamın yapacağı işi iki adama vererek önde, arkadaki üçlüye uygun oyuncular falan çok düzgün bir yapı oturtmuştu Fenerbahçe. Galatasaray öyle bir futbol sopası attı ki Türkiye Kupası finalin, şey çeyrek finalinde Kadıköy'de. Galatasaray oyununu buldu ve yamultuyor yani üç maçtır karşısına geleni, Fenerbahçe maçı dahil. Sen ulan bu kadar ezilemeyiz yani o zaman çok radikal bir şey yapmamız lazım deyip tekrar söylüyorum yüzde yüz yönetim telkiniyle yemin edebilirim ve kanıtlayamam, bunu bir daha söylüyorum. Hoca dört ya dön ya dört iki üç bire Tadic Madic at sola Saint-Maximin'i at Talisca'yı bireysel yeteneğe çevirelim. Oyun gücü bireysel yeteneği orta ve uzun vadede yener arkadaşlar. Talisca sana son on bir golün yedisini attı. on bir golün yedisini attı. Talisca sezon sonuna kadar Fenerbahçe diyelim ki on beş on altı gol atsın, yirmi gol atsın. Talisca bu yirmi golün belki on iki on üç tanesini atacak. Bak bu inanılmaz bir oran ha bu arada hani bir takım için. Ama sen belki çok daha farklı puan farkıyla ikinci olacaksın. Yani Galatasaray çok daha büyük bir fark atacak belki de.
O yüzden Fenerbahçe'nin oyunu, oyun temelli bir yapıdan, oyuncuların birbirlerini tamamlayan özellikleri ve en azından savunma işini çözüp çok daha garanti, çok daha skora gidebilen bir yapıdan sıyrılıp hücumda topu Saint-Maximin'e atın, Fred topu Saint-Maximin'e at. Szymański sen geçiş savunması özellikle hani ortada merkezde dönen toplara bas. Fred topu Saint-Maximin'e at. Saint-Maximin bir şeyler yap. Talisca içeri vur. Fenerbahçe'nin oyunu buna döndü arkadaşlar. Çok kompakt bir üçlüden, üç dört bir ikiden herkesin görevini yaptığı, herkesin performansını attığı, oyuncuların eksiklerini birbirlerinin artıları eksilerini tamamladığı bir yapıdan dört iki üç bire dönerek tamamen bireysel rulet, o günkü performansa göre dayalı bir plana döndü. Talisca havada, arkadaşlar Talisca iki bin on yedi on sekiz sezonunda havada uçuyordu, havada Beşiktaş'tayken. Havada uçuyordu, dördüncü oldu Beşiktaş ligde. Çünkü Beşiktaş'ın bütün oyunu Talisca'ya endekslenmişti. Talisca böyle bir oyuncu değil abi. Talisca size skorunu yapar. Daha ne yapacak abi Talisca? on bir golün yedisi son. on veya on bir golün yedisi. Bak sezon sonuna kadar on beş on altı gol at, on tanesini atacak Talisca. Belki de. Belki daha fazlasını atacak. Ama oyun bireysele indirgendin mi? iki tane attı bugün. Talisca iki tane attı bugün. Skor üç üç. Neden? Çünkü Talisca'nın performansı artmış olabilir. Talisca'nın atak sonuçlandırma noktası performansı artmış olabilir. Alain Saint-Maximin birebir de bugün Gökhan Sazdağı resital verdi de Alain Saint-Maximin de bir, bir gol ve bir asist yanlış. Ya bir, bir gol ve sıfır yirmi üç asist beklentisi var. Yedi, yani hem Talisca'ya hem En-Nesyri'ye direkt kaf-, orta kafa gollük top kesti direkt. Asistlik top kesti yani. O da yapar işini. Ama takımın geri kalanı bozuldu arkadaşlar. Skriniar, Diego Carlos, oyuna sonradan gelen Çağlar. Tanınmaz halde Fenerbahçe savunması. Bu kadroyla Fenerbahçe'de Alain Saint-Maximin de göze hoş gelir, yatırıp kaldırır, Talisca da gol atar ama Fenerbahçe şampiyon olamaz. Orta ve uzun vadede başarılı olamaz bir kere zaten. İkinci olursun ligde daha iyi bir takım. Seninle yarışabilecek iki takım daha varsa üçüncü ya da dördüncü olursun. Çünkü savunma hattını bozdun. Galatasaray savunma planını oturttu aslında. Sara, Torreira, Lemina önlerinde Osimhen, Barış, Yunus. Abi top rakipteyken bir tane boş basan adam yok. Top rakibe ge-, geçsin. Top rakibe geçti. Yok. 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 Yarım. Böyle takım mı olur? Böyle dört iki üç bir oynanır mı abi? Öbür tarafta Galatasaray, Osimhen, Barış, Sara, Lemina, Torreira bir de Yunus. Bak Yunus bile boş basmıyor. Sen, senin oyuncu profilin aynı mı abi Galatasaray'la? Sen aynı dört iki üç bir oynamaya çalışıyorsun. Ya Tadic'le Yunus'un mobilitesi, Saint-Maximin'le Barış'ın profilleri, Osimhen'le En-Nesyri, ne bileyim Talisca'yla Sara. Talisca atar. Sara'nın başka katkıları var ama. E Fred Szymański'yle Lemina Torreira bir mi abi?
Szymański bugün bir sahanın ortasına tüy dikmedi. Tüyü Carlos dikecekti, Diego Carlos onu çıkarttı artık, Mourinho gel dedi. elli ikide oyundan aldı yani. yedinci dakikada Gökhan'ın attığı gol. Jakirovic ne yapmış? Hocama ayakta alkışlıyorum. Savunma bloğunu buraya kadar yaslamayıp bak tek yaptığı şeyi söylüyorum ha. Şuraya çıkarttı Jakirovic. Savunma bloğunu buraya kadar çıkarttı abi. Atama, Yanmiye, Karol, Nurettin. Çünkü bizde de gömülürsek biz zaten kısayız. Bunlar bize vurur dedi yani. Hani havadan ki vurdu da bak Talisca'nın En'Nesyri'nin falan pozisyonları var. Savunma bloğunu çıkartıp daralttı. Fred ve Szymański'nin ve Skriniar'ın, Fred, Szymański ve Skriniar'ın, yani şu üçlünün, şuradan çizebilecek miyim? Şu üçlünün top kullanma planlarını, bunlarla oyuna başlayalım, oyunu hemen rakip yarı sahaya taşıyalım planını riske edip merkeze yaklaşırken sıkıştırıp Fenerbahçe'yi arkaya yüksek topa mecbur etti abi. En'Nesyri arkaya kaçabilir. Talisca da arkaya kaçabilir. Ama bunu sen bir maçta bir veya iki defa atarsın. Barcelona vari, hani Hansi Flick'in Barcelona'sı vari bir offside taktiği aslında bu. Gökhan Sazdağı Saint-Maximin'i bir kere bile geçirmedi neredeyse. Maçın büyük bölümünde. Birkaç kere hariç. Orada da Gökhan Sazdağı yok karşısında zaten. Janvier, Karol Ata... Abi Janvier, Karol Atamah oynuyor. Yani üstümü başımı yırtacağım. Atamah'la Karol oynuyor arkada. Sene iki bin yirmi beş Ramazan Civelek'ten gol yedi Fenerbahçe. Şaka mısınız siz ya? Baran Ali ile Ali Karimi oynuyor. Ali Karimi. Hani kazmalar elimizde, uzun ip belimizde, biz gideriz ormana yani. Ormana gider Ali Karimi. Korkunç bir takım bu takım. Ama hocası var işte abi. Hoca var arkada. Jakirovic savunma yöne çıkaralım, risk almamız gerekiyor demiş. Bu şu alanı sıkıştırmış. Nazon, Mane ve Ramazan'la beraber. Buradan arkaya koşu atıyorlarsa atabilsinler. Sokan soksun ki Skriniar, Diego Carlos, Sam, Osayi Samuel, Mert falan hep denediler. Onun dışında Saint-Maximin'e ver, burada Gökhan'la birebir oynasın. Burada asla Gökhan geçirmedi. Asla geçirmedi. Bitti zaten Fenerbahçe. Bir de burada Skriniar veya Diego Carlos şunu da düşünmüş hoca belli. Lan bunlar çıkarken her topu isabetli sokamayacak. Bir yerde biz de topu kaparız demiş. Burada Gökhan Sazdağı bir pas arası yaptı. Bak Gökhan Sazdağı pas arasını yaptığı anda Ramazan burada, Nazon burada, Gökhan buradan pası verdi abi Ramazan'a. Ve Ramazan buraya geldiğinde, topu getirdiğinde Nazon da burada bomboştu. Fake verip kendi bacak arasına vurdu Livakovic'in. Livakovic'te üç tane top geldi. Üçünü de yedin abi. İlk golü bacak arası yiyorsun. Yeme ya. İlk golü bacak arası yiyorsun abi. İkinci gol yani bu Kayseri'den üç tane yemek. Bak Galatasaray son beş iç saha maçında gol yememiş. Sen içeride üç yedin. Bir de bu Kayseri'den tam kadro bile gelse Fenerbahçe'nin Kayseri'yi dümdüz etmesi lazım. Bir mesaj vermek için biz ensendeyiz ya Galatasaray hey falan diye. Ama öyle bir şey yok abi. Talisca'nın attığı gol. Gökhan'ın şey kaleci Bilal'in sektirdiği top. Orada çıkarken işte gene Ali Karimi kaptırdı topu. İkinci yarının başında Livakovic'e çarpıp gol oldu. Bence onu da çelebilir. Bak ikinci golü de çelebilir abi. Üzerine geliyor. Nazon köşeye falan vurmadı. Üzerine gelen topu çelebilirsin kornere.
Ardından Diego Carlos Dzeko hamlesi. Fred geri geldi. Dzeko öne gitti. Şöyle bir şeye döndü. Zaten artık çok dizilişin falan da bir önemi kalmadı yani. Şöyle bir şey yaptı Mourinho. Ondan sonra Oğuz e, ve Kostić. Abi Oğuz'la Kostić giriyor yani. altmış beşinci dakikada yapılan o altmış ikide hamleler bunlar. Mert. Szymański dışarı. Kostić bu tarafa. <clears throat> Osayi burada. Oğuz burada. Bu şekilde döndüler artık. Oğuz, Kostić zaten yerin falan hiçbir önemi kalmadı. Sonra Saint-Maximin iki iki yaptı. Gene Bilal yanlış yere çeldi. Nurettin'den Kayra değişti. iki bin yedili Kayra. Oyuna giren Kayra. Ondan sonra Talisca'nın penaltısı. Ve Talisca'nın penaltısından sonra sahada dağılmış, bitmiş, yorulmuş, oyuna sokacak oyuncusu olmayan Kayserispor'a karşı Jose Mourinho ne yaptı? Oyuna Çağlar ve İsmail Yüksek'i attı. Senin kadar korkak, hani Aykut Kocaman'ın en kötü dönemi, İsmail Kartal'ın en kötü dönemi. Bak ben Türk hocacı falan değilim. Kanalı izleyenler zaten biliyor. Ben ya her takıma yabancı hoca isterim benim elimde olsa, biliyorsunuz. İsmail Kartal, Aykut Kocaman, Ersun Yanal, bunların korkaklığının zekatını verseler. Yani sen bunlara, bunlar senin korkaklığının zekatını alır abi. Sen şaka mı yapıyorsun kardeşim? Bu takımdan ne tehdit gördün sen üç ikiden sonra oyuna İsmail'le Çağlar'ı atıyorsun ya? Ya yürü git abi. Hemen yürü git. El Kadişah mı neresiyse ben bilmem. Bunu sadece orası alır zaten. Neresi alıyorsa alsın seni hadi. Hadi ya. Sene iki bin yirmi beş Kayseri ile içeride oynuyorsun. Kulübeden oyuna sokacak adam yok Kayseri'nin. Çoluk çocukla oynuyorlar. Arkada stoper yok. Ortada orta saha yok. Önde bir tane ekstra oyuna atabileceği adam Ramazan Civelek sağ, sağ ön oynuyor. Gökhan Sazdağı maçın yıldızı oluyor. Herhalde üç asisti var Gökhan Sazdağ'ın. Yani bakayım bir şeylere. Hani doğru ilk gol, ikinci gol tabii üç asist. Yani Livakovic'e kendi kalesine yazmışlar ama ikinci golün asisti de Gökhan Sazdağı. üç asist yaptı Gökhan Sazdağı ya. İnsan utanır, yerin dibine girer, saçma sapan konuşmaz, istifa ettim der, kalkar gidersin. Birazcık Jose Mourinho'luğun, ikonluğun kaldıysa birazcık. Yani iğne ucu kadar yani. Bu takıma karşı İsmail'le Çağlar'ı arıyorsun ya. Ya yerin dibine gir abi. Utan, yerin dibine gir ya. Adam seksen birde Nazon'u aldı. Nazon'u. Nazon'u da aldı. Oyuna Talha'yı attı. Mehmet Eray Özbek girdi oyuna. Baran'ın yerine. Gökhan Sazdağı orta. Talha gol. Skriniar'la Çağlar'ın arasından. Ne diyelim ki yani hani iki bin yirmi iki yirmi üç eze birebir. Ya golün atılış şekli, dakikası, takımların profili. O, o İstanbul'da çok kötü kadroydu. Bu Kayseri'de çok kötü kadro. Golün kenar sağdan kenar ortası içe kavisli, sağdan kenar ortası içe kavisli. Kafa ön direkten arka direğe, ön direkten arka direğe Talha. Yan ağlara. Birebir aynı golü attılar ya.
Maçta üç üç bitti. Kayserispor'u, Jakirovic'i, Jakirovic'i getireni ayakta alkışlıyorum. Yabancı hoca, yabancı hoca performans verecek. Yabancı hoca, elime mikrofon alıp gezeceğim. Deli gibi gezeceğim Kadıköy meydanında. Şeyde, Taksim'de falan gezeceğim yabancı hoca getirin diye. Performans verecek ama Mourinho, Mancini falan değil. Kaşar şeyi çıkmış, posası çıkmış kaşar istemiyorum. Performans verecek yabancı istiyoruz ya. Adam Nazon'u çıkarıp Talha'yı atıp gol attı be abi. Hala maçtan sonra Livakovic'i teselli ediyorlar ya. De, def, defol git ya. Defol git ya. iki milyon euro alan adam, yıllık iki milyon euro kazanan adam teselli edilir mi abi? Manyak mısınız siz ya? Böyle bir dünyam var ya. Fenerbahçe için Galatasaray şampi demem. Şamp falan P, yani şamplı P, yani şamlı P. Ş A M P diyebiliriz. Şamp belki denir. beş maç Galatasaray hafta Eyüp'ü yenerse ya böyle giderse hakikaten İzmir'de, hatta İzmir'e şampiyon çıkacak Galatasaray böyle giderse. Mesela bu takım haftaya Antep'i nasıl yenecek ki? Haftaya da galiba Kozlowski ile Okereke yok. Bu takım ondan sonra Beşiktaş'ı nasıl yenecek? Falan filan abi. Korkunç yani. Bu saatten sonra oyuncular da salar. Oyuncularda da salma olur. Dzeko, Tadic falan çok topa girmezler. İçerideki maçlarda oynamak istemezler. Bunları görürüz. Bunları daha detaylı yayında konuşuruz. Video uzun oldu ama uzunluğu hak eden bir video. Kayseri'yi tebrik eder. Fenerbahçe'ye acil kongreler dilerim. Hoşça kalın.